Oliveira, Oliveira direkten döndü. İkinci hamle karambol anı Seferovic. Ondan sekti top. Oldu noktaya. Sevdiği pozisyonlardan savunma arkasında. Şimdi Seferovic girdi içeriye. Alexis Perez'le mücadelesi. Seferovic yerde. Kaybetti ikili mücadeleyi Seferovic. 28. dakika Giresun'un plaka numarası ve İstanbul'da Nef Stadyumunda takımını yalnız bırakmayan Giresunspor taraftarı bu. Şimdi Kerem kontrol etti. Çizgiye indi. Orta hazırlığı. Ortası iyi olmadı. Kerem Aktürkoğlu. Döndü yüzünü kaleye. Seferovic şimdi. Seferovic yerde kaldı. Tehlikeli bir nokta. Ev sahibi ekip. Yine benzer bir nokta. Seferovic. Oliveira. Oliveira vurdu, dışarı attı. Son anda bir temas belirliyor hakem. Korner. Van Aanholt hareketlendi, iyi kontrol etti. Patrick Van Aanholt çevirdi kale alanına. Seferovic biraz geride kaldı. Serginho kapattı o bölgeyi Abdülkerim. Faul işareti. Boey yatarak bir dokunuş. Yunus ve ilk yarı bitti. Halinde savunmanın arkasına doğru gol pozisyonu, ceza alanı Seferovic kaleye doğru yöneldi dışarıya. Haris Seferovic. Bu arada hata. Muslera çıktı kalesinden. Kale boş. Gol pozisyonu. Şut gol. Top ağlarda. Van Aanholt çıktı. Yunus çıkıyor. Ve Mertens. Sainz.